Yine İstanbul Büyükşehir ve Ankara Büyükşehir'le
Sayın
İçişleri Bakanı Süleyman SOYLU milletvekillerinin sorularını cevapladı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili belgeleri gündeme taşıdı.
İstanbul'da yirmi dört dosya, yirmi beş dosya ne oldu diye. Ben burada düzelteyim. İstanbul'da otuz dört dosya vardı.
İçişleri Bakanı Süleyman SOYLU, İstanbul'da otuz dört dosya vardı. Burada otuz dört dosyanın yapılan üç ihale dosyasında, on altı gayrimenkul alım dosyasında, bir sivil toplum kuruluşlarına yardım dosyasında, bir kentsel dönüşüm projesi olmak üzere toplam yirmi bir dosyada hukuka bir aykırılık rastlanmadığı için araştırma raporu düzenlenmiştir dedi.
Yine İstanbul Büyükşehir ve Ankara Büyükşehir'le ilgili bir e, yazı geldi.
Sayın Beştaş lütfen.
Ne kadar? Şöyle, birincisi dün Sayın Kılıçdaroğlu sormuştu. İstanbul'da yirmi dört dosya, yirmi beş dosya ne oldu diye. Ben burada düzelteyim. İstanbul'da otuz dört dosya vardı. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendinden önceki Sayın Başkan, bundan sonra yine İstanbul Büyükşehir ve Ankara Büyükşehir ile ilgili bir bilgi daha vermem lazım. Belki bir dakika ihtiyacım olur. Ee, ve hiç süreyi uzatmak için değil.
Şu an iki dakikanız var.
Burada şunu ifade etmem gerekir. Burada otuz, otuz dört dosyanın e, yapılan e, üç ihale dosyasında, on altı gayrimenkul alım dosyasında, bir sivil toplum kuruluşlarına yardım dosyasında, bir kentsel dönüşüm projesi olmak üzere toplam yirmi bir dosyada hukuka bir aykırılık rastlanmadığı için araştırma raporu düzenlenmiştir. Şirketlerin denetimiyle ilgili Ticaret Bakanlığı'na ait olduğundan dolayı şirket denetimlerine ait yedi dosya Ticaret Bakanlığımıza gönderilmiştir. Müfettişlerce altı dosya hakkında da ön inceleme talebi bulunmuştur ve ben de ön inceleme taleplerini onayladım. Ve e, burada bir e, süreç daha var. O da Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili Sayın Milletvekilimizin sorduğu soru. Şunu söyleyeyim. Dün veya ondan önceki Nurettin Bey bir açıklamada bulundu. Yaptığı açıklamada özellikle şunu söyleyeyim. on bir bin dört yüz on beş ihalenin yüzde on dördünün açık ihale usulüyle, geri kalan yüzde seksen altılık kesimi dokuz bin yedi yüz doksan bir ihalenin ise doğrudan teminle ya da pazarlık usulüyle yapıldı. Burada bize de gelen itiraz çerçevesinde yaklaşık iki milyarlık tutan bir işin yedi yüz otuz milyonluk bölümünün üzerinde bunun fazla ödendiği ve bu ihalelerin yanlış yapıldığı hususunda bir, mülkiye müfettişlerince, iki, MASAK, üç, vergi dairesidir.
Neyse bir dakika, bir dakikasını sorularda almıştık arkadaşlar, onu açalım. Sadece bir dakika.
Yine, yine Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde asfalt ihalesiyle ilgili çok önemli bir ihbar üzerine de yine aynı ekiplerle birlikte soruşturma başladı. Sayın Başkan, burada bir yine bir konuşmada bir ithamla karşı karşıya kaldım. Kaldığım, kaldığım itham şuydu. Siz seçimden önce, siz, siz, siz seçimden önce, siz seçimden önce bir takım belediyelerde Terör örgütüyle iltisaklı kişilerin terör örgütlerine girebileceğini söylemiş. Evet, doğru söyledim. Ve şu anda onların önemli bir bölümü içeride, bir büyük bölümü de mahkemelerde yargılanıyor. Ama önemli bir şey daha var. İstanbul'a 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 yaklaşık İstanbul'a yaklaşık otuz üç bin kişi alındı. Ve yani bu otuz üç bin kişide biz ancak on dört bin kişisinin